Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Size söz verdiğim sezon on ikide birkaç temel bir şeyden bahsedeceğim. Birkaç tane de karakterden bahsedeceğim. Win rate'iniz çok artacak, oyun kazanma yüzdeniz çok artacak demiştim. Heh, o video bu video işte. Hoş geldiniz. Çıkarın ayakkabılarınızı. Buyurunuz geliniz diyorum. Girişler ücretsizdir ama bir abone olursanız değilseniz, bir de like atarsanız beni çok mutlu ederseniz. Hazırsanız geçelim. Haydi. Arkadaşlar öncelikle göstermek istediğim şöyle bir şey var. Burası derece dağılımı. Tüm League of Legends oyuncularının yüzdelik olarak hangi liglerde olduğunu gösteriyor. Mesela sıfır nokta sıfır onu Challenger'mış gibi. Şimdi burada dikkat çeken bir şey var. Büyük bir çoğunluğu şurayı topladığınız zaman yüzde seksen üçe ediyor. Bronz, gümüş ve altındaymış. Ben bunu gördüm. Bunu gördükten sonra da size bir hikaye anlatmak istedim. Kendimle ilgili bir tane hikaye anlatacağım. Ufkunuzu birazcık açacağını düşünüyorum. Çünkü benim ufkumu açan bir hikayeydi. Arkadaşlar ben oyuna sezon ikide başladım. Birkaç ay oynayıp bırakmıştım. Sonra sezon üçte üniversiteye geçtiğimde tekrardan oyuna başlamıştım ve ciddi ciddi oynamaya başlamıştım ama ranked kasmıyordum hiçbir şekilde. O senenin yazına doğruydu sanırım. Sezon üçün işte yaz dönemi olması lazım. Okul bitmişti. Hafif hafif ranked kasmaya başlamıştım. Kendi başıma böyle bir sene içerisinde Gold dört olmuştum. Yanlış hatırlamıyorsam. Hatta sürekli Silver bire düşüyordum. Sonra tekrar Gold'a çıkıyordum. Gold iki, Gold üç oluyordum işte. Ne bileyim sonra tekrar düşüyordum ama plat'a çıkamıyordum. Hep diyordum ki ben normalde platlık oyuncuyum. Burada ne işim var? Ben Gold'dan çıkamıyorum çünkü hepsi salak, hepsi geri zekalı. Sürekli gerçekten ben lane'imi hep alıyordum. yüzde doksan ihtimalle ben lane'deki adamı her zaman dövüyordum arkadaşlar. Ama oyunu kaybediyorduk. Bir şey oluyordu. Ben çıkamıyordum. Bir, bir kazanıyordum, bir kaybediyordum vesaireydi. Üniversiteden bir tane arkadaşıma verdim hesabı. dört ya da beş gündü yanlış hatırlamıyorsam plat dört yaptım. Benim aylarca uğraşıp çıkamadığım lige üç dört günde çıkıverdi. Orada dedim ki ha dedim, demek ki bende bir sıkıntı var. Ben bir şeyleri yanlış yapıyormuşum dedim. Sonra ne olabilir diye düşünmeye başladım. Arkadaşlar çocuk Kassadin'i aldı. O zamanki Kassadin çok bozuk bir Kassadin'di bu arada. Şu anda da yapılabiliyor çok rahat bir şekilde de. Kassadin'i alıyor. Tak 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 winleye winleye geçiyor. Çünkü o çocuk o zamanlar Diamond. Gold onun için bir lig değil yani. Lig olarak bile bakmıyor. Ben nasıl ki şu anda ben mesela Gold'da ikişer ikişer lig atlatıyor ben hesap kastığım zaman. Onun gibi. Bir kırılma noktası var arkadaşlar. Bundan bahsetmek istiyorum size. Benim hesap plat olduktan sonra ben bu düşünceler içerisinde bir sene boyunca devam ettim arkadaşlar. Bir sene boyunca araştırıyordum, bakıyordum hangi karakter, hangisi güçlü, hangisiyle oynayabilirim vesaire. Bir senenin sonunda kendi başıma Diamond'a çıktım. Hatta o senenin ortalarında da okul turnuvası oldu. O arkadaş benim karşıma geldi. Mid lane'de içinden geçtim, bıraktım hatta. Bu nasıl oldu arkadaşlar? Bir senede nasıl böyle bir gelişim oldu? Ben çok video izliyordum. Bir kırılma noktası oluyor insanda. Gerçekten bir kırılma noktası oluyor. O noktaya geldikten sonra şöyle bir şey yaşıyorsun. Sen mesela şu an Gold'sun ya, bronzdan çok rahat çıkabilirsin değil mi?
Ha, o işte lig atlıyor. Öyle düşün. O işte lig atlıyor. Hani sen, gold da aynı şey oluyor senin için. Plat'tan çıkmak da aynı şey oluyor senin için. Yani çok basit oluyor bunlar senin için. Peki şimdi arkadaşlar ne yapacağız da bu kadar rahat bir şekilde çıkacağız? Öncelikle bir kere çıkacaksın. Ondan sonra zaten nasıl çıktığını kendi başına gözlemleyeceksin. O sana kalmış bir şey. Oraya bir şey yapamam. Ama ilk başta çıkarken ne yapacağız? Arkadaşlar öncelikle hero seçimleri. Ben e, bu videoda top lane, mid lane ve jungle'dan bahsedeceğim. Hepsi için size ikişer üçer tane karakter önereceğim. O karakterleri alıp oynadığınızda emin olun farkı göreceksiniz. Hazırsanız şimdi o karakterlerden bahsedelim. Arkadaşlar üstten top lane'den başlayalım. Size önereceğim üç tane karakter var. üç karakter önereceğim ama yani altta yorumlarda şunu diyebilirsiniz. Hani ben şununla taşıyorum, bu da çok güzel oluyor. Bu da, bununla taşıyorum. Tabii ki de zaten her karakterle belli bir lige çıkabilirsin. Bu liglerden çıkmak zaten o kadar çok zor şeyler değil. Emin ol bir kere yaptıktan sonra sen de farkına varacaksın. Şimdi arkadaşlar birincisi çoğu videomda da söylüyorum ben. Fiora dediğin karakter bozuk. Oyunun en güçlü skilline sahip. W skill'i, hep söylüyorum bunu bakın. Oyunun en güçlü skill'i diye. Birincisi Fiora, ikincisi Jax, üçüncüsü Camille. Camille'i kendim çok fazla oynamama rağmen tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum bu üç karakteri? Hemen ondan bahsedeyim. Şu an burada tüm dünyada Challenger'da en fazla lig kasan adamların sıralaması var. Buradan top lane olanlar arkadaşlar birlikte bir bakalım hangi karakterleri oynuyorlarmış. Arkadaşlar ikinci adamı açtım. Ne oynuyormuş bu adam? Bu adam top lane main değil mi? Camille, Fiora, Jax oynuyormuş. Bu adam ne oynuyor? Fiora oynuyormuş, Jax oynuyormuş. Bu adam ne oynuyor? Duzukili biliyorum bu arada. Yone oynayan bir çocuk bu ama. Bak Camille oynuyormuş. İkinci en çok Camille oynamış. Ondan sonra bu adam Camille oynuyormuş. Fiora oynuyormuş. Bakayım bu ne oynuyormuş? Camille oynuyormuş yine. Bu oyun, bu ne oynuyormuş? Bu ne oynuyor? Bu <laughs> Anladınız işte. T F Blade var, var mesela. Ben bunu takip ederim. Bu çocuğu seviyorum da. Jax oynuyormuş mesela. Irelia oynuyormuş. Irelia'yı söylemedim. Irelia bir tık daha arkadaşlar şak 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 böyle hız gerektiriyor. E'sini tutturması vesairesi o bir tık daha fazla iş yaptırıyor size. Taşımak için bir tık daha fazla iş yapmanız gerekiyor. Bu karakterlerden bir tık daha fazla efor istiyor. O yüzden onu örnek vermedim. Olabildiğince de basit ve temel tutmaya çalışıyorum dedim ya. Peki neden bu karakterler tercih ediliyor? Çok güçlü oldukları için mi? Evet, çok güçlü oldukları için. Peki bu güçleri nereden geliyor? Biz peki neden bu karakterleri alıyoruz da mesela beni siz Sett'le tanıdınız. Abi sen neden Sett'i önermiyorsun? Çünkü Sett'le yapamayacağın şeyler vardır ama bunların sınırı daha az. Olayımız tamamen bu arkadaşlar. Şimdi internetten indirdiğim birkaç tane görüntü göstereceğim. Orada birlikte inceleyeceğiz neden bu karakterler alınıyor diye. Hadi hazırsanız bir Camille'e bakalım.
Herkes haddini bilecek.
Arkadaşlar best Camille montaj yazdım. Bir tane geldi. Burada anlatabileceğimi düşündüğüm, güzelce gösterebileceğimi düşündüğüm bir tane fight aradım. Şunu göstermek istiyorum. Şu iki fight'ı göstereceğim size. Ben zaten bir tane Camille videosu çekmiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Güçlerinden bahsetmiştim bir tık. Karakterin late'de teamfight'ta neler yaptığına bir bakın. Burada göstermek istediğim arkadaşlar mesafe kapatması öncelikle. E'sinden dolayı mesafe kapatması.
Burada kill'ini alıyor. Şimdi bakın. Bak. Burada başladı. Buradan E'yi çıkarttı elinden. Mesafeyi siz düşünün. Cassiopeia'nın üstüne gidiyor. Flash attı eyvallah ama böyle bir mesafe kapatma şekli yok abi. Üstüne üstlük buna nerf geldi. Lazımdı da zaten bir tık nerf lazım. Şimdi şu fight'ı izleyin arkadaşlar. Bakın Camille buradan geliyor. Adam stun'la girdi mevzuya. Atladı, skill dodge'ladı vesaire. Exhaust yedi. Bir tane kill aldı çıktı. Tekrardan E'si geldi. E'yi tekrar atıp stun'la içeri girdi. Tekrardan dövüşüyor. E skill tekrardan geldi. Bu ne abi? E skill up yani şu an istediği zaman atabilir. Hop. En sonunda Aatrox'a E skill'ini atıyor, onu da kesti. Ya beş kişiye de stun attı adam. Adam beş kişiye de stun attı yani fight'ta. Böyle bir şey var mı? Karakter işte arkadaşlar böyle güçlü bir karakter. Sürekli hızlı, çok güzel mesafe kapatıyor ve yine çok güçlü bir skill olan ultisi var arkadaşlar. Size bir tane skill dodge'lama olanağı sağlıyor. Aynı zamanda hapsettiğiniz rakip içinden hiçbir şekilde çıkamıyor arkadaşlar. İşte bu karakter bu yüzden güçlü. Ben bunu oynayabilirim ya. Şu anda bilmiyorum ama karakter beni açtı. Ben bunu bir tık trainleyeyim, öğrenirim diyorsanız evet arkadaşlar, Camille gerçekten kaliteli bir şampiyon diyorum. İkinci şampiyonumuz olan Fiora'ya geçelim diyorum.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Arkadaşlar Fiora'ya geldik. Şimdi Fiora'nın en iyi özelliği W'su biliyorsunuz. Hep söylüyorum bakın. Burada W basıyor. Leona göre göre bu arada Q atmış burada da. Adam ondan sonra Leona killini aldıktan sonra altında ulti ile birlikte alıyor. Canı dolmaya başlıyor. Bu arada bu çocuk çok güzel oynamış burayı. Ee, kaçıyor. Tekrardan oradan giriyor. Bakın Q'suyla vurdukça gerçek hasar vuruyor ya. W de çok güzel bir şekilde Gangplank'in Q'sunu atıyor. Mevzuyu kapatıyor. Burası da aynı şekilde çok güzel. Ee, Garen'in bakın ulti geliyor. Hop. W attı. Garen'in ulti piç oldu abi. Nerede? Garen'in ultisi nerede? Hani nerede o bir K damage? Yok. Yuumi kaçıyor bakın. Yuumi sana tutuyor burada. W'si yok burada. Yapabileceği bir şey yok. Bir tane attı üstüne. Slow de hemen köylü üstüne atladı. Deli gibi mesafe kapatıyor yine aynı şekilde. Çok hızlı bir karakter. Ee, Camille'e, Camille'de bahsetmedim ama Camille'in gerçek hasarını biliyorsunuz Q'sundan gelen. Çok fark yaratan bir şey. Bunun da pasifinden gelen o adamın zayıf noktaları var ya, onların gerçek hasarı çok öne çıkartıyor karakteri. Ayrıca arkadaşlar W skill'ini düzgün kullandığınızda rakibinizi genelde alt ediyorsunuz. Eğer bu da aynı şekilde ben oynayabilirim dediğiniz bir karakterse ben sakin bir şekilde kalırım. Tam üzerime stun ya da e, büyük damage'ler, büyük böyle hasarlar gelirken atarım ben W'mu. Güzel güzel oynarım bu karakteri diyorsanız bu karakterle kimse sizi tutamaz arkadaşlar. Şimdi benim en çok tercih ettiğim Jax'e geçelim.
Bring it on.
Evet arkadaşlar, sırada Jax var. Şimdi Jax dediğimiz karakter dövüşçülerin her zaman zirvesindedir abi yani. Zirvede en azından zirvede iki üç karakter varsa zirve tek kişiliktir gerçi ama bu oradadır abi. Bak şimdi dövüşmeye başladı. E'yi bir kere çevirdi, atladı, zıpladı, Q'su tekrar geldi.
Bak atlıyor. E'yi çeviriyor, stun veriyor, kesiyor. Atlıyor, stun veriyor, kesiyor. W'su sürekli geliyor. Hoplaya zıplaya hepsini kesiyor abi. Jax dediğiniz karakter arkadaşlar e, tam bak tam bir kere. En son Jax videosunda hatta Jax sana aşık oluyorum ya. Her seferinde aşık oluyorum. Sen nasıl bir carry'sin diyorum. Şu an arkadaşlar yenilmez tekrardan bufflandı. Daha doğrusu nerf attılar. Sonra tekrardan nerf'i geri aldılar diyebiliriz. Her neyse, yenilmezle de oynayabilirsiniz. Ölümcül tempoyla da oynayabilirsiniz. İkisiyle de gayet güzel diyorum. Haydi mid lane karakterlerine geçelim. Arkadaşlar mid lane karakterlerine geçmeden şunu söylemek istiyorum bu arada. Neden Sett'i, Mordekaiser'i, ne bileyim Darius'u değil de bu karakterleri öneriyorum? Çünkü arkadaşlar o karakterlerin götü büyük. Konu çok basit aslında. Götleri büyük, götleri kalkmıyor arkadaşlar. Sett en güzel pozisyonu nedir Sett'in? R ile birini önden alırsın, arka tarafa beş kişinin içine vurursun, çekersin sonra W ile. Abi bir flash atıyorlar, Sett bitiyor ondan sonra. Ama bu gösterdiğim karakterlere dikkat edin. Fiora sürekli Q atabiliyor. Camille sürekli E atabiliyor. Jax sürekli Q atabiliyor aynı şekilde. Hoplayıp zıplayabiliyor. Sett ne yapıyor? Gel buraya. Ya olay burada fark yaratıyor arkadaşlar. Sett çok eğlenceli. Özellikle W ile büyük damage'ler attığınızda çok keyif aldığınızı biliyorum. Ben de aynı şekilde keyif alıyorum ama oyun taşıma kapasitesi farklı bir şey arkadaşlar. O yüzden Sett fanatikleri kardeşlerime de bu bilgilendirmeyi kısacık geçeyim dedim. Haydi geçelim şimdi mid lane karakterlerine. Arkadaşlar mid lane için size tavsiye edeceğim üç karakter şunlar. Zed, Fizz ve LeBlanc. Bunların yanına bu arada Talon'u da ekleyebilirsiniz. Ama ben Talon'u çok fazla oynamadığım ve bilmediğim için Talon'u ben eklemek istemedim. Ama Talon da aynı işlevi yapacaktır. Hangi işlev o bahsettiğim şey? Şu arkadaşlar. Bu söylediğim üç, hadi dört karakter diyelim. Hepsi suikastçı değil mi? Hepsinin hayvan gibi burst'ü var. Anlık hasar. Ani bir anda çıkardığın deli gibi damage'i var. Üstüne üstlük hepsi oyunbaz karakterler. Bir anda oraya gidebilirsin, buraya gidebilirsin, hopluyorsun, zıplıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Bir oradasın, bir oradasın. Bunları yapabildiğiniz karakterler. Ve düşük elo'da bu tarz bir gameplay'e, bu şekilde oynanışa kolay kolay karşılık veremez insanlar. Yüksek elo'da gidersin Zed alırsın. Adam beş yüz tane belki de Zed matchup'ı yapmıştır. Ne yapacağını çok iyi biliyordur. Sen R attıktan sonra hemen arkasına skill'ini atar vesaire. Tamam, orada biraz zorlanırsın ama düşük elo'da çok daha fazla işlevseldir bu karakterler. Ki sadece düşük elo için değil, LeBlanc dediğiniz karakteri adam Faker'ın karşısına alıyor Worlds'te yani böyle de bakmak lazım olaya. Mükemmel burst'ü olan çok güzel suikastçilerdir hepsi benim gözümde. Dediğim gibi Talon'u sadece tavsiye etmiyorum. Tavsiye etmiyorum demeyeyim. Ben bilmiyorum. O yüzden e, onunla ilgili konuşmayacağım. Bunlarla ilgili çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Genel olarak mid lane ile ilgili söylemek istediğim şeyler var arkadaşlar. O da şu. Abi öncelikle farm bak. Bu karakterleri eline aldığında baktın çok vuruyorsun. Aa kill, şuradan kill alayım. Aa buradan kill alayım. Şuraya da koşturayım. Buradan da kill alayım. Evet. Koşup koşup kill alacaksın. Ama abi önce farmını it ya. O altı farmı bir ittir şöyle bir. Öte bir, bir gidin siz abi de şuradan bir. Kes o farmlarını. Güzelce farmingini yap. Çünkü ben görüyorum düşük elo'da adam LeBlanc oynuyor. Becerisi var böyle. Kill alabiliyor. Karakterine hakim.
Ama işte yirmi dakikada altmış farm yapmış. E kardeşim aldığın beş tane altı tane totalde kill, sana verdiği gold ne onun? Yapman gereken orada kaçan en az yüz tane farm var ki daha fazla. yirmi dakikada altmış farm diyoruz. O farm, farmın vereceği parayı bir hesaplasana. Aldığın kill'e değiyor mu? Bunu göz önünde bulundurun arkadaşlar. Farmın X P'si aynı şekilde. Lane'ini itiyorsun mid lane'de. Roam'a çıkabiliyorsan çıkıyorsun. Mid'de ben genelde roam atmayı severim. Karşımdaki adam baktım çok safe oynuyor ki bir yerden sonra safe oynamaya başlarlar. Çünkü adamı kesiyorsun L B ile mesela. Bir daha kesiyorsun, bir daha kesiyorsun. Adam diyor ki ulan bu diyor kuleden diyor atlaya atlaya geliyor benim üstüme diyor. Yeter diyor, ben diyor şurada durayım diyor, uzaktan farm yapayım diyor. Lux mesela. E atarım, farm alabildiğimi alırım diyor. Tamam kanka diyorsun sen de. Sen takıl diyorsun orada, ben seninle işim yok diyorsun. Hemen gidiyorsun top lane'dekine yardım ediyorsun ya da bot lane'e iniyorsun, bot lane'dekileri kesiyorsun vesaire. Zed de aynı şekilde suikastçılar birazcık bu şekilde arkadaşlar. Bu arada dediğim bu üç karakterle kule altından da adamı çok rahat çıkartır alırsınız yani. O da e, ayrı bir konu diyorum. Haydi jungle'a bakalım. Arkadaşlar bu arada sezon on iki için şundan bahsetmem gerekiyor. Jungle karakterlerine geçmeden önce. Birkaç sezon önce geldi herhalde, tam hatırlamıyorum. Bu bounty olayı var ya şu anda mesela. Çok kill aldığında falan üzerinde bir K gold oluyor mesela, öldürüyorsun. İşte bir K'sı var hadi keselim bunu falan diye. Geri düşen adamı birazcık böyle taşıyabilmek, toplayabilmek için çok iyi bir şey ya. Şu an sezon on ikide çok daha fazlasını getirdiler arkadaşlar. Artık çok öndeysen daha fazla temkinli oynaman gerekiyor. Kulelerini daha iyi savunman gerekiyor. Geri düştüysen de o kuleleri alabilmek için, o ejderhayı alabilmek için, o alameti alabilmek için arkadaşlar daha canla başla oynaman gerekiyor. Kendi başıma gideyim de farm yapayım değil, daha çok böyle takımımla şunu yapayım bunu yapayım mı yapman gerekiyor. Ya da e, split push'tasındır. O kuleyi tak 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 alaraktan altını elde edersin. Bundan da bahsedeyim. Hazır objektif demişken de haydi bakalım jungle'da hangi karakterlere bakacakmışız. Arkadaşlar jungle'dan bahsedeceksek zaten birçoğunuz anlamıştır ilk hangi karakteri söyleyeceğimi. Benim imza şampiyonum Master Yi'dir. Ben oynuyorum diye söylemiyorum. Hiçbir zaman böyle karakteri fanatik bir şekilde savunmam. Sete bile bazen bozuk dediğim oluyor biliyorsunuz. Lakin çevrenizde eğer Master Yi, R, Q, sağ tık böyle insanlar varsa arkadaşlar onlara deyin ki tamam kanka sen oynama ya deyin. Sen ama senin ligin ne kardeşim? Bronz mu? Sen orada kalacaksın ama kanka ben çıkacağım deyin geçin arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Master Yi ne zaman kolay bir karakter biliyor musunuz? Bütün C C'yi sayarsınız. Doğru pozisyonda, doğru yerden doğru adama girersiniz. Hedeflerinizi doğru seçersiniz. Skill'leri Q ile Q'nun olmadığı yerde flash'la dodge'layarak adamları kesersiniz. O zaman işte baktığın zaman bütününe bu ne lan Q attı, auto attack attı gibi görünüyor ama düşük elo'da tamam belki böyle çalışıyor zaten. Ki zaten iyi bir şey böyle çalışması. Ama yüksek elo'da Master Yi'yi eğer kolaymış gibi oynayabilen bir adam gördüğünüz zaman o adam tehlikelidir arkadaşlar. O adama dikkat edeceksin. Çünkü Master Yi normalde öyle bir kolay karakter değil. Master Yi bir tane C C yediği anda tık diye düşüveriyor aşağı. Bu bir gerçek. Zaten böyle olmasa arkadaşlar Master Yi denilen karakteri herkes alır ve asla oyun kaybetmez yani. Denildiği gibi olsa değil mi? Bir counter play var yani bu işin. C C. İkinci söyleyeceğim karakter arkadaşlar Warwick. Neden Warwick? Warwick benim normalde late'de özellikle sevdiğim bir karakter değil dövüşçü olarak. Yani late'de çok fazla karşısında durabiliyorsun. Gerek ultisini C C ile bozarak gerek kite'layarak ki Çok rahat kite'lanıyor. Bir tane Vayne varsa mesela patates oluyor arkadaşlar. Ee, hakeza işte Xayah'tır, Lucian'dır vesairedir. Bu tarz karakterler de Warwick'i çok zorlayabiliyor. Çünkü yetişmede sıkıntı yaşıyor. Arkasında böyle takımı birazcık güçlüyse çok güzel iş yapıyor. Heh, zaten Warwick de burada öne çıkıyor benim gözümde. Warwick takımını kastırmak konusunda çok üst düzey. Yani koşuyorsun, hopluyorsun, zıplıyorsun, sürekli çok güzel gankler atıyorsun. Gankleri zaten muazzam. Bunu yaptığın zaman e, takımın öne geçiyor. Bu sefer sen hani late'de birazcık char düşse bile hani istediğin gibi tek başına girip de A D C'yi keseyim, şöyle bir şey yapayım, yok yap, tanklarla önde cebelleşeyim, bana istedikleri kadar vursun yapamasan bile takımın kastırdığın için onlar senin arkandan vuruyor. O yüzden Warwick'te tercih edilebilir. Üçüncü olarak da arkadaşlar Xin Zhao diyeceğim ben. Normalde jungle çok farklı. Jungle'da çok fazla karakter var. Kayn oynayabilirsin, Hecarim oynayabilirsin. Ya o çok fazla karakter gerçekten iş yapabiliyor jungle'da. Hem objektif kovalaması olsun hem gankleri olsun. Gerçekten çok fazla iş yapıyor. Ama şimdi konsept gereği üç tane karakter belirleyeceğiz ya. Jungle eğer oynuyorsanız, jungle main'seniz kendinizi çok sınırlamanızı tavsiye etmem. Daha fazla seçeneğiniz var çünkü. Benim gözümde late'de canavarı master'dır. Takıma göre yine Kayn'dir vesairedir de alınabilir. Ben Xin Zhao'yu neden söyledim? Xin Zhao benim gözümde Jax'ten farksız arkadaşlar. Özellikle eski Xin Zhao'yu çok severdim. Şu anki halde muazzam bir dövüşçü. Sürekli sürekli Kene gibi A D C'ye yapışabilmesi ya da öndeki adamı eritirken A D C ona çalışırken R'sini açıp damage almayabilmesi, A D C yaklaştığı anda içeri vuracağım diye direkt ona dönmesi vesaire. Xin Zhao da çok güzel işler yapabilen bir karakter benim gözümde. O yüzden onu söylemeyi tercih ettim. Tabii ki de ya şu an benim aklıma gelmeyen ama söyleyeceğiniz ve iş yapabilecek bir sürü karakter var ki zaten başında da söyledim. Birçok karakterle bu elolardan rahat çıkarsın. Ya da hiç böyle aklına bile gelmeyecek bir karakterle challenger olan bir tane adam vardır yani. Adam Yuumi almıştır ki vardır, illaki vardır baksanız. Sadece Yuumi oynayarak challenger olmuştur. Yani oyun bilgisi vesaire bunlar çok önemli zaten. Bahsettiğimiz elolardan çıkabilmek için arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. Objektifleri kovalayacaksın. Bu oyun dövüşerek, savaşarak kazanılmıyor. Kulelere vurup Nexus alarak kazanılıyor. Yani mantıken baktığında tabii ki savaşacaksın da. Önceliğin senin kuleleri almak olacak. Önceliğin sana kuleleri almanda yardımcı olacak baron buff'ını almak olacak. Önceliğin sana güç, gücüne güç katacak ejderhaları almak olacak. Önceliğin vadinin alameti olacak. Önceliğin bunlar olacak. Lane gittiysen olabildiğince abi adamı üstünlük kurmaya çalışacaksın. Jungle'daysan objektif kovalayıp güzel gankler çıkartıp takım arkadaşlarına ya da kendine kill çıkartmaya çalışacaksın. Mantık çok basit yani. Bomboş gezeyim ben. Nereye gideyim? Bir şu tarafa koşturayım. Cık, yok ya azıcık da şu tarafa koşturayım. Ya Gromp'a gidiyordum da neyse vazgeçtim bir de. Böyle bir oyun tarzı yok. Boş vakit geçirmeyeceksin abi. Gireceksin. Harıl harıl çalışacaksın. Ejderhaya koşturacaksın. Ejderha yok mu? Vadinin alametine gideceksin. Alamet yok mu? Hemen gank atmaya çalışacaksın. Gank atamadın mı? Farmına döneceksin. O side'ı clearladın, bu side'ı clearladın. Top lane aynı şekilde. üç wave farm geliyor. Ya ona gideceksin ya da bir tane kill var bedava, ona koşacaksın. Bırakacaksın abicim kill'i, farmına gideceksin. üç wave farm diyorsun. Hadi bir wave için belki olur da.
O da garanti killse. Önceliklerini belirleyeceksin. Sen nereden beslenebilirsin? Olayın bu abi senin. Besleneceksin. Kaynak tüketeceksin. Videoyu da çok daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Yine anlatmayı belki unuttuğum yerler olmuştur ya da daha detaylı dinlemek istediğiniz, bilmek istediğiniz bir şeyler varsa bana söyleyin. Yorumların hepsini okuyorum biliyorsunuz. Yorumlarda cevap verebildiğim kadar cevap veririm. Belki çok daha farklı istekleriniz olur, bir şey olur, yeni bir video yaparız. Yeter ki arkadaşlar isteyin. Siz istedikçe ben veririm. Ee, video ile alakalı şeylerden bahsediyorum bu arada. <clears throat> Neyse. Bu arada arkadaşlar videoyu kapatmadan da şunu söyleyeyim. Autofill geldi, A D C geldi, support geldi. Ben Morgana severim support'ta. Morgana'yı çok severim. Braum'la A D C'yi koruyacağım zamanlarda Braum'la çok iş yaparım ama ya o elolarda gelen A D C'yi korusam ne korumasam ne kafasına daha çok böyle hani Brand olabilir iyi oynuyorsan. E, Morgana olabilir vesaire. Lux'ı kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar ama Brand farklı bir dünya. E, A D C geldiyse de eğer A D C'nin iyiyse abi bence hiper carry'ler her zaman iyidir. Jinx'tir, Tristana'dır, bunlar iyidir. Ezreal, Lucian da işlevsel ve güçlü karakterler. Yine tavsiye ederim. Bunları söyleyebilirim ama bot lane'e çok girmeyeceğim. Özellikle bu, bu video için de çok da uzamasın zaten. Şimdilik aklıma gelenler bunlar arkadaşlar bahsedeceklerimden. Ee, belki unuttuğum bir şey vardır. İnşallah unutmamışımdır ama çoğunu anlattığımı düşünüyorum. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmadıysanız da hadi bir like atın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.